Evet gençler, şimdi robotumuzu bu ana kadar dümdüz ileri götürme kodunu yazmıştık. Şu ana kadar diğer gruplarda herkes bitirdi. Sizde de sadece İzzet'te bir hareket görebildik bugün. Çok şükür. Ama hepiniz tamamlayacaksınız bugün. Artık bekleyemiyorum. Sensörle kontrole. Çünkü başlamamız gerekiyor. Aslında siz bunu daha önce yapmıştınız. Nasıl yapmıştınız? Engelden kaçan robotu hatırlıyorsunuz değil mi? Engelden kaçan robotta yaptığımızın bir benzerini yapacağız şimdi burada. İşin içerisine sensör girecek. Sensör girdiği için de ne yapmamız gerekecek öncelikli olarak? Sensörün tipini bilmemiz gerekecek. Sizin Minisumo'larda kullandığınız sensörün tipi analog sensördür arkadaşlar. Tamam, analog. Bir dijital sensörler var. Bir de analog sensörler var. Oraya hiç girmiyorum şu an. Neydi diye. Çünkü çıkamayız biliyorum. Şimdi biz burada analog sensör kullanıyoruz. Analog sensör kullandığımız için de yapmamız gereken ilk işlem değişken tanımlaması yapmak. Neden? Çünkü değişken tanımlaması yapacağız ki sensörden okuduğumuz bilgiyi o değişkenlerin içerisine kaydedeceğiz. Değil mi Mustafa? Zorluyorsun. Haberin olsun. Tamam. Evet. Şimdi öncelikli olarak sensör tanımlaması yapacağız. Hemen sensör tanımlamaları ne yapılırdı? Kodun en üstüne, en tepeye yazılırdı. Öyle söylemiştik. Ve değişken tanımlaması yaparken de dikkat etmemiz gereken bazı şeyler vardı. Öncelikli olarak değişkenin tipini belirleyecektik, değil mi? Sonra değişkenin adını belirleyecektik. Bizim değişken tipimiz integer, yani tam sayı. Onu da nasıl yazıyorduk biz? Int diye yazıyorduk. İstiyorsanız yaklaştırayım değil mi biraz? Şöyle bir herkes görsün. Int dedim, boşluk bıraktım. Dikkat ettiyseniz int yazdığımda yeşile döndü. Neden? Çünkü Arduino C'de bu programa ait ayrılmış, yani rezerve edilmiş kelimeler var. Bunlara biz komut diyoruz. Int de bunlardan bir tanesi. Mesela pin modda gördüğünüz gibi kırmızı, değil mi? Bu da mesela ayrılmış bir isim olduğu için. Pin modu siz bir değişken ismi olarak kullanamazsınız. Tamam. Şimdi ben iki tane değişken tanımlayacağım. Niye? Çünkü iki tane sensörüm var. Bir tanesi sağ taraftaki sensörüm, diğeri sol taraftaki sensörüm. O zaman ben bu isimleri verirken bunlara sol sensör ve sağ sensör demem mantıklı olur, değil mi? O zaman buraya sol sensör dedim. Bu birincisi, pardon, noktalı virgül olacak bu. Birincisi. Bir daha int Sag sensör dedim. Dikkat ettiyseniz yine bunlar hatırlatma cümleleri. Türkçe karakter kullanmıyorum. Mesela sağı sag diye yazdım. Sensörü sensor diye yazdım. Türkçe karakter kullanmıyorsunuz, hata verir zaten. Tamam. Şimdi ben ne yaptım? Her iki sensörüm için iki tane değişken tanımlaması yaptım. Bir de dikkat ettiyseniz iki tane kelime ya bu, bakın. Bu sol ve sensör. Arada boşluk bırakmadım. Ve ilk kelimeyi küçükle başlayıp ikinci, üçüncü, dördüncü kelimeyi de büyük harflerle yazdığımız kurala ne deniyordu? Bu yöntemdi.
Camel case.
Camel case değil mi? Deve yöntemi yani. Horguç, hörgüç daha doğrusu yüksek. O yüzden bir tane daha yöntem vardı.
Snake case.
Snake case. Onu nasıl yapıyorduk?
Tire bırakarak.
Aynen. Hepsi küçük oluyordu. Araya alt tire koyuyorduk. Boşluk temsilen yani. Ama son dönemde Python'la birlikte artık camel case yöntemi çok popüler oldu. Aslında bu snake case'i C'ciler yapar. C programı yani bu C biliyorsunuz. Python'cılar da genellikle camel case'i kullanır ama biz artık modern dünyada çoğunlukla camel case kullanıldığı için artık biz de camel case kullanıyoruz. C'de de camel case kullanıyoruz. İyi misin Ömer Asaf? Kırıldı yalnız o. Şasen iyi değil. Tamam, dön dinle. Tamam, sen dön dinle, boş ver. Şimdi devam ediyorum. Tamam, değişkenleri tanımladım ama benim bir de bu değişkenleri içerisine okuma yapıp kayıt yapmam lazım. Değil mi? Peki onu hangi komutla yapıyordum? Bunu şeyde kullandık bol bol. Çizgi izleyende kullandık. Çizgi izleyen sensörleri okurken hangi komutu kullanıyorduk biz? Hadi biriniz hatırlasın da düşüp bayılayım şurada.
Hocam pin var.
Pin mode neydi oğlum? Pin mode pinlerin out çıkışı mı?
A0 A1.
Çıkış mı? Tam A0 A1 doğru ama komut neydi? Orada kullandım. Şimdi Ömer hemen Ömer Kaan kopya ya mail edip eski çizgi izleyen projesindeki şeyi açacak.
Hocam yani yok hocam ne alaka.
Değil mi Ömer? Yok tabii ki canım. Sen öyle bir şey yapar mısın hiç ya? Mümkün değil ya. Neydi Vaki?
Ne?
Değil tabii ki. Neydi? Easy?
Hocam hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Melo? Bir de bu hatırlamayan arkadaş bu Melo. Çizgi izleyen derece yaptı geçen sene.
Ya unuttum hocam ya. Vallahi nasıl unuttum?
İşte unuttun. Şimdi Brawl Stars'taki karakterleri sayın desem hepiniz sayarsınız bana burada.
Oynamıyorum. Hesabı sattım. Hesabı sattım. Hesabı sattım. Ben burada
Sus Melih.
Hatırlamıyorum hocam ya.
Sus Melih.
hesabı sattım.
Sus şu an bak katsayım artıyor şu an ya. Sinir katsayım. Neydi? Bakın sensör analog.
Bak işte hızla geliyor yani bana doğru. Hızla geliyor. Peki ben biraz önce ne dedim?
Analog
Değişken bir şey, değişken tanımladık. Buraya bir şey, bir işlem yapmam lazım dedim. Bu hani sensörlere ne yapacağım? Ne işlem yapacağım? Okuma işlemi yapacağım.
Analog read.
Analog read.
Hocam daha demin dedim.
Ya sus. Ben bu kadar ipucu verdikten sonra söylersiniz tabii. Evet, analog read yapacağım. Bunu da loop fonksiyonun içerisine değil mi? Yazmam lazım. Hemen analog read dedim. Değil mi? Açtım parantezimi. Yine analog read dikkat ettiyseniz kırmızı oldu. Çünkü bir fonksiyonu. Peki ben geçen hafta ne demiştim size? Sensörleri hangi kanallara, analog kanallara bağlayacağız demiştim. A0'a sağ sensörü, A7'ye sol sensörü. Çünkü robota arkadan baktığımızda A7 solda kalıyor, A0 sağda kalıyor. O yüzden de ona uygun olarak sağ sensörümüz A0'a takılacak kanala, sol sensörümüz de A7'ye takılacak. O zaman ben buraya A, tabii büyük harfle A0 dedim. Bitti mi? Hayır, bitmedi tabii. Niye? Çünkü ben şu an sadece okuma yaptım burada. Değişkenin içerisine atmadım daha. Ne yapacağım onun içinde? A0 sağ sensörde olduğu için sağ sensör eşittir diyeceğim. İş bitecek. Tamam. Ne yaptık? A0'ı bak burayı iyi izle. Bu tarafı iyi, tahtaya iyi bak. Look at the screen please. Artık İngilizce anlatıyorum. Türkçe anlaşılmıyor. A0 kanalını analog olarak oku. Tamam mı? Mantıklı aslında çok kolay yani. Ve bunu sağ sensörün içerisinde kaydet. Bu kadar. Bir de ne için yapmamız lazım bu işlemi? Sol sensör için yapmamız lazım. Analog read, açtım parantezi, A7. Şu an sensörleri okudum. Değil mi? Peki işim bitti mi? Bitmedi. Şimdi sizden üçüncü görev olarak şunu isteyeceğim robotta. Robotunuzu açacaksınız. Robotun önü boşken direkt ileri gidecek. Yani saldıracak. Önü kapalıyken geri dönecek. Ya da şöyle yapalım hatta. 2 oldu.
Sessiz
Hı. Şöyle yapalım. Önü kapalıyken saldırsın. Önü açıkken sağa dönsün olduğu yerde. Tamam. Peki bunu nasıl yapacağız şimdi? If else yapacağız kesinlikle. Aferin İzzet. Buraya bir tane if açtım kapattım parantezimin. Buraya o normal parantezin içerisinde şartımı yazacağım. Değil mi? Sonra enter deyip şuraya bir tane süslü parantez atacağım.
Sonra bir de şurayı siliyorum kafa karıştırmasın. Buraya bir de else diyeceğim. Else'in yanına parantez koymuyorum. Neden? Çünkü ya bir şey ya beyazdır ya siyahtır, değil mi? Yukarıya beyazdır diye tanımlıyorsam aşağısı siyahtır zaten yani. Oraya bir şart yazmama gerek yok.
5 lira.
Else diyorum ama yine süslü parantez koyuyorum buraya. Şimdi buralara ne yazacağım? Robot bu şartlarda ne yapmasını istiyorsam onu yazacağım. Tamam. Şimdi önce bir şartımı yazayım. Diyeyim ki robotun önü kapalıysa, yani bir rakip varsa önünde. Ne yapacaktı Vaki?
Rakip varsa şey direkt ileri gidecek.
Saldıracak.
İleri gidecek.
İleri atlayacak.
Değil mi? Aynen öyle. O zaman ben şunun içine ileri yazıp şöyle bırakabilirim. Değil mi? Peki buraya ne yazacağım o zaman? Önünde rakip yok. Ne yapacaktı?
Sağdan.
Sağa dön. Değil mi? Peki şartı yazmadık ama daha biz. Nasıl yazacağız şartı? Analog çevirme işleminde hangi değerler arasında sensör değer üretiyordu?
800 şu.
O 800 dediğin referans değerimizdi bizim o. Hangi iki değer arasında değer üretiyordu analog sensör bizim? 10 bitlik sensörümüz.
2500.
2500. Var mı arttıran? Sence Mustafa?
2500.
2500. Sence?
0,1 miydi hocam?
0,1. Bu da bayağı düşürdü işi. Aç kalırız oğlum senin.
250, 250 olabilir mi hocam?
250 olabilir tabii.
255 pardon, 255.
255 olabilir, evet. Var mı İzzet? Sen söylemiştin zaten. Vaki?
Bilmiyorum. 1000 olabilir.
1000 olabilir. Neden olmasın zaten. İnanırsak başarırız yani. Sormaya korkuyorum ama Melih,
Bilmiyorum da hocam ileri yanlış değil mi?
size yazıklar olsun.
Yok.
Ben doğru bildim değil mi hocam?
Tamam mı? Tabii ki sen kesinlikle doğru bildin.
Teşekkür ederim hocam.
0 ile 1023 arasında değer üretiyordu.
He.
Hatta biz onun tam ortası 512 kullanıyorduk. Hatta çizgi izleyende 512 kurtarmamıştı. 750-800 falan yapmıştık o ara değeri.
Tamam hocam, evet.
Değil mi?
Yani hocam.
Ama mesafe sensöründe mesafe sensörü 0 ile 5 volt arası bir çıkış vermediği için 0,3 volt, 3,5 volt verdiği için bu engelden kaçan robotta yapmıştık biz bunu. Ne demiştik? İlk başta biz bir 250 yapalım. 250 ile sonra deneriz demiştik hatırlarsanız. Tamam. Şimdi sol sensör
Hocam.
büyükse mi önü kapalı oluyordu? 250'den küçükse mi?
Hocam yanlış yere yazmadınız mı?
Yanlış yere yazdım tabii ki. Aferin, güzel.
Hocam ilerinin Türkçe Şey var.
Hocam.
Sol
Onda
sensör. Büyükse mi 250'den önü kapalı oluyordu, küçükse mi? Küçükse geldi. Var mı farklı fikri olan? Yani şöyle mi olacak? Küçük 250. Bir de bizim sağ sensörümüz var.
Boşluk.
İkisini birden nasıl yazıyorduk biz? Birden fazla iki tane V işareti yapıyorduk değil mi?
Hocam şöyle bir şey.
VV sağ sensör küçükse 250'den değil mi? Küçükse doğru değil mi?
Doğru.
Değil yani. Yanlış. Bakın mesafe sensörü, bizim mesafe sensörlerimiz 10 santim 80 santim aralığında ölçüm yapıyor. Eğer duvar burada, benim sensörüm duvara 80 santim uzaklıktaysa sıfır değerini üretir. Tamam mı? 10 santime doğru geldikçe 100, 150, 200, 250, 1023. Yani yaklaştıkça üretilen değer büyür. O yüzden biz bunlara küçüktür demiyoruz, büyüktür diyoruz. 250'den büyükse, bakın 250'den küçükse nereye gider? Sıfıra doğru gider değil mi? Yani önü açıksa demek. 250'den büyükse sensörün ürettiği değer mesela 700, 800, 600, o zaman önde bir engel var demektir yani. Tamam. O zaman ne yapacak? Saldıracak. Ama mesela sensörün benim 100 değerini üretiyorsa o zaman ne demektir? Önünde bir engel yok. Veya 50 değeri üretiyorsa önünde bir engel yok demektir. Tamam, mantık bu yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağız şu an. Küçültüyorum ekranımı görün diye. Bir verify yapalım. Verify neydi?
Kontrol.
Doğrulama.
Doğrulama. Yani kodumda bir hata var mı yok mu? Bakıyorum. Hata varmış. Ne diyor? Sağa dön was not declared in the scope. Diyor ki sağa dönü diyor.
Bulamadım.
Bulamadım diyor yani. Tanımlamadın sen bunu diyor. Deklare etmedin bana diyor. Neymiş peki o sağa dön? Şurada bakın hatayı da gösteriyor bana. Burada. Tamam, sağa dönü çağırıyorum da ben. Yukarıda çağıracak bir şey yok ki.
Tanımlamadım.
Void sağa dönü yazma bak. İleride hata vermedi. Niye? Çünkü bakın void ileri var. Ama sağa dön yok. Ne yapacağım? Hemen şuraya bir void saga, pardon boşluk bırakmadık. Saga dön. Süslü parantezimi açtım kapattım. Pardon.
Hocam fazla geliyor ya.
Somun mu var?
İşte telaş yapınca böyle hatalar olabiliyor. Şuraya indirdim. Süslü parantezimi koydum. Buraya şimdi sağa dönme fonksiyonu yazacağım.
Gerek de olmuyor.
Şöyle aldım hepsini.
Sonunda
Ya dayım ne oldu? Bir çık şuradan ya. Üf.
Gerek.
Şuradan yapıştırdım. Sağa dönmesi için ne yapmak gerekiyordu İzzet? Şimdi bu ileri gitme şeyi ya.
Sağ Sol motoru geriye doğru, sağ motoru da ileri, pardon, sağ motor geriye doğru, sol motor ileri doğru.
Evet. Güzel. Bir daha söyle.
Sağ motor geri, sol ileri, sol motoru ileri doğru.
İkisini de ileri dedin oğlum.
İkisini de ileri.
Hangisi bir daha söyle.
Sağ motor geri, sol motor ileri.
Sağ motor geri, sol motor ileri. Şunu yani 0, şunu 250 yapacaksınız ve iş bitecek.